Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yayla gezimiz 2. Vol 2'yi çekiyoruz. Ama bu sefer küfürsüz. Saygılı, çerçeveli. Değil mi kız? Çünkü hanım ağalarımız var yanımızda.
Çünkü biz varız.
Evet, şoförümüz yine belli. Zor duruyoruz.
Ne oluyor ya? Ben mi çekeyim? Böyle boş yok.
Yok, kendine önünde çekebiliyorsun yani.
Yok niye?
Muhabbet işte. Muhabbet işte.
Yemekten sonra çekelim.
Aa, diyorsun ki karnım aç.
Tut.
Ondan sonra olacak bu işler.
Aynen, karnımızı doyuralım. Acım. Acayı oynamayayım.
Acım.
Acım. Misafirimiz var bugün.
Merhaba.
Merhabalar. Canım eşimle, yeni aldığım kürkümle gidiyoruz.
Şeyin köyü de burası verin. Kurulu. Bu da buralar.
Şoför bey, şoför bey biraz ahuru gidin.
Bak o da şuradan sapıyor.
Neyse arkadaşlar.
Bu arada az çevir.
Heh.
Gerçek Kürt'e hayır.
Evet, gerçek Türkiye hayır.
Katliama hayır.
Neyse arkadaşlar. Her zamanki kahvaltı yaptığımız yerde devam edeceğiz. Kapatılmıyor.
Da dedikodu yapıyoruz ya.
Ne bizi
Çekerken söyler misin? Dedikodu yapabiliyoruz.
Tamam. Bugün çok güzel şeyler olacak inşallah.
Hayır hiç şey silmeden atıyor. Sonra rezil olacağım.
Ha direkt yardırıp atıyorum kanka. Ben de doğal. Neyse o.
Silmeden atıyor, rezil edecek bizi.
Hadi görüşmek üzere.
Asistik tanıyorum artık.
Tanıyor musun artık?
Evet tanıyorum.
<laughs>
Hani seveyim.
Gıybet.
Az ağzına kadar sokuyor.
Çekemiyorlar bizi. Kıskanıyorlar bizi. Şöyle koyayım da muhabbeti çekeyim.
Şimdi yerken bizi mi izleyecek o?
Ama şimdi biz rahat sohbet edemeyiz. Dedikodunun dibine vuramayız.
Utanırız. Nasıl yiyeceğim?
Yeriz yeriz. Hiçbir şey olmaz, yeriz yeriz.
Utanırım ben yiyemem. Ah!
Ne diyorsun?
Ne güzel ama işte.
Hayır. YouTube'a çıkacak.
Kocaman. Yemeğimizi de yiyelim. Yukarıda görüşmek üzere.
Biraz salla.
Evet evet ondan bizi izler onlar anca camdan. Hadi hadi yürü usul usul yandan. Beni ben gibi sever misin sanmam. Tavırların değil umrumda. Tanısaydın severdin aslında. Sen aşkını yaşarsın Bodrum'da. Bizdeki aşk geçer sokaklarda.
Neyse geçti aşklar, hüzünler. Erkek adam sevdiğine gözüm der. İki lafa başlar canım cicimler. Çalıyor kafamda farklı ritimler. Göremedim yoksun demeden gelir sesi. Gören diyor ki zaten bu neyin nesi. Bugün aşkımın ilk günü pazartesi. Sonu ne olur bilemeden yakar bizi.
Yanıyorum söndürelim mi? Tabi tabi. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabi tabi. Bak bu saz benim nokta kalırsa senin o tabini tabini yerim.
Söndürelim mi?
Tabi tabi. Tabi tabi.
Bak kalırsa
Severdin aslında.
Senin o tabini tabini yerim.
Tabii.
Evet. Bakalım. İnternet çekiyor mu? Çok az.
Tura devam. Evet, şimdi yaylaya gelmiş bulunmaktayız.
Ötebere bak.
Etraf bomba. Değil mi?
Evet.
Güneşler açtı. Güneşler açtı. Felaket oldu.
Ele hoş.
Sen de şu önden çeksene şuraları kanki.
Seni sevmedim ki, sana gönül vermedim ki. Ben seni sevmedim ki, sana gönül vermedim ki. Ona buna baktın, hep ağlattın, utanmadın, çok can yaktın. Çalımını sattın, havanı da intikam aldım.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım, bana bağlandın.
Seni aldattım.
Kibrimi yaptım, seni yalvarttım. Çünkü sen buna layıksın.
Hep yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandın, bana bağlandın. Kibrimi yaptım, seni yalvarttım, çünkü sen buna layıksın.
Kendini çekebiliyor musun önden?
Kirpiklerim uçuyor. Az tut gözlüğümü takayım.
Kanka böyle tutabiliyor musun bunu ya? Böyle tutabiliyorsun ya.
Az dur gözlüğümü takacağım.
Abi böyle tutabiliyorsun.
Takayım ben.
Ben sana yanmadım ki, görüşüne kanmadım ki.
Kipriğim uçuyor.
Ben sana yanmadım ki, görüşüne kanmadım ki.
Oh.
Sana yaptın, zulmünü yaptın, acımadın, oynadın, Adını yaptın alayım.
Seni aldattım.
Yaptım seni aldattım, çünkü sen buna layıksın.
Hep yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım, bana bağlandın. Seni yaptım.
Biraz da siz çekin.
Selam.
Tamam, bir şey yok. Yaparız
Şenol etrafı çekeyim derken Tolga'nın yaptığı o şeridi kopardı.
Kendim çıkacağım kapıya şimdi.
Soydu. Bir şeyler yaptı. Bu garibim de uğraşıyor.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi
Attım, beni anlattım. Hop hop.
Aramızda kısa bir dedikodu.
sandın, bana bağlandın.
Oh.
Birimi yaptım, seni aldattım, çünkü sen buna layıksın.
Ne yaşıyoruz bilmiyorum.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım, bana bağlandın.
Öyle yap he. Rüzgardan saçlarımı böyle savur.
Kibrimi yaptım, seni yalvarttım, çünkü sen buna layıksın.
Ya.
Çıka çıka çıka.
Şu kevserde var ya, sakin erkek, oynak kadın.
Şeyi açalım. Çek bebekli.
<laughs> Tam olarak biz bu.
Çek bebekli.
Nereden çalıyor bu?
Burayı çek, kralı çek, çek, kraliçeyi çek, düşmana çek, çek, dostuma çek, çek.
Kraliçeyi çek, çek. Çek.
Görünce hepsini dertlenecek. Oradan çek, buradan çek, var mı güzel bizden tek?
Ortaklarıma çapulculara
Çekme. Çekme.
Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana oldular toz. Ne oldu? Geldi mi kapak sesi?
Şimdi kocamın cinsiyeti.
Çek, dostum düşmanım görsün çek.
Oradan çek, buradan çek.
Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Onları boşver numaracı.
Sen bizi çeksene kameracı.
Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım
Cesaret.
Bu kızı Soracak olursanız
Harbi felaket. Harbi felaket.
Harbi felaket.
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek, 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 çek. Düşmanlar. Görsün düşmanlar.
Çek, çek.
Dur yolu da çekeyim. Ay yolu da çekeyim az durun. Radar olamaz herhalde bu. Buraya da radar koymazlar herhalde. Ay. Üşüdün mü? Oynak bir şey atıyordu. Değişiyor.
Çek, kamerayı çek. Doğal neyse o bizde.
Helal olsun bebeğim. Şu mahallede dediğini yaptın.
Ne diyeyim bebe?
Vallahi sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Allah ben yaptım. Çavolar sözünü tutar. <laughs> Sözümü tuttum, olmaz dediler elini tuttum. Yapamaz dediler, beni bir gülme tuttu. Kimse inanmadı benim karım olacağına.
Kimse inanmadı benim kocam olacağına.
Güzel gülüyorsun, yani sevmesem ziyan olacak. Gözünü kapat güven bana, inan olacak, inan. Dünü unut ve yarına bak sen, neler olacak. Tanıştırayım bu güzel yakında benim karım olacak.
Çatlasın patlasın alem, boş ver gel yanıma bir tanem. Çekemiyor bizi hiçbiri zaten, çal oynasın patlasın mahalle. İstiyorum seni artık yeter, kavuşmayalım mı? Alem duysun artık yeter, konuşmayalım mı? Vakti geldi senle el ele dolaşmayalım mı? Herkese inat, el ele verip yaşlanmayalım mı?
Korona katılalım dur. Şurada dur. Resim çekinelim. İleride az daha. Al. Resim çekiyorum.
Oldu, oldu.
Gel böyle gel.
Nasıl ama güzel değil mi?
Aşkım ben orduyu almaya gidiyorum.
Neyi almaya gidiyor?
Ordu.
<laughs> O ayağımın içine kar girdi. Ya bot giyiyorum, ayağımın içine kar giriyor arkadaş. Bak kameraya bak. Ya aşkım hiç önüme öyle bak. Yere bile bakmıyorum ben ya. <laughs> Şöyle doğayı çekeyim. Güzel değil mi? Bakalım şurada ne yapıyor? Drone kameraya nasıl geçeceğiz buradan? Adam sosyete sosyete bak bak bak. Bak. Kara geldim diyor, kar çizmesi giyeceğim diyor bak. Tam sosyetik ya. Çavuş gibi sigara da ağzında. <laughs> Ne hissediyorsun?
Güzel.
Eldirçima ne yapıyorsunuz siz? Avşam ha. Ha. Siz horon tepiyorum, ben doğaya bakıyorum. Çok güzel. Evet, bugün sizlerle kayak merkezinin zirvesine çıktık arkadaşlar. Şu arkamdaki doğaya bakar mısınız? Felaket.
Bak bununki de katlanır telefon.
Özgür Bey, ne düşünüyorsunuz bu doğa hakkında ya?
Güzel, buralara ayrıyetten gelmek lazım.
Elimi çıkaramıyorum. Şu an kamerayı zor tutuyorum yani. O kadar soğuk ki rüzgar vuruyor. Şu dağların eteklerinden.
Vallahi ağzımı açamıyorum, dişim titriyor.
<laughs> <laughs> Felaket yani şu an. Çok güzelsin be.
Mağara.
Ya bak burası böyleyse ben Himalayaları böyle Everest'in tepelerini falan düşünemiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ne hissediyorsunuz efendim?
Sen köpek balığısını gördün.
Gördünüz mü?
<laughs> Ay şuraya doğru gidiyor.
Yok adama horon teptirir da.
<laughs> Uy anasını satayım. Ne diyorsun?
<laughs> Lan sen neredeydin? Ay çok
Uhu.
Çok
güzeller yok.
Çok mu soğuk?
kara gelip de.
Ha ha. Ha uşağım ha. Hadi tepin bakın tepini. Tepin. Le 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 le. Ha ha uşağım ha. Mükemmel ya.
Motoru bozulmuş Tofaş gibi ne yapayım şey.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne?
Motoru bozulmuş.
Tofaş gibi.
Gelmiyor.
Ha ha ha. Ha uşağım ha. Te te. Woohoo.
İyi, ısın, ısın, güzel. Hayır üşüme diyor.
El salla bu Ciro.
Koca
Ha geliyor.
Ciro el salla Ciro.
Herife benzedi.
Biz de geliyor. Yakalayabildik mi?
Evet. De, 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 de.
Açan mı müziği?
Ha şaka, ha, ha şaka.
Aa!
Çalmadan oynar bizim ayılar. Çalmadan oynar bizim ayılar. Çalmadan.
Horonda disko tarzı oynayan ben.
Boyun çok uzun, neredesin?
Yok yok öyle yapma ya.
O dönüyor etrafta.
Hoşça kal. Gidelim haydi. Haydi Neşe, come here Neşe.
Görüntüyü buradan çekmek istiyorum ya. Çok güzel. Kendimce. Ah. Orada şimdi rüzgar var ya. Rüzgar vurdukça donduk bak burası.
Beni bile uçuracak, düşün yani.
Yumuşadı burası ya. Tabii nefes alamazsın.
O nereye gidiyor?
Düşecek. Adamlar bakar o kadar
Şuradan çek. Böyle çek. Bizimkiler gidiyor. <laughs> Bak hele bak bak bak, benim karıyı kokluyorlar. Ben anladım şimdi. Aysun durmuyor burada.
Neyin eksik diye düşünüyorum onu söyle.
Her şeyi
Çeliğin yok, çocuğun yok daha. Neyin şey gayresindesin?
Ha. Yok, tam ben her türlü uyarım.
Ay bastı. Ay bastı.
İyi ki varım ben.
Evet.
Belediye.
İyi ki varım ben.
Çambaşı Kayak Merkezi'ndeyiz arkadaşlar.
Dolu.
Çok şanslısınız beni gördüğünüz için.
Evet.
<laughs> Kendi kendime triplere girdim.
Çok iyi ya. Bunlar nerede?
Dikkat et.
<laughs>
Hadi bize kahve alın.
Gözlerim yandı.
Kahve alalım.
Çantamız yok çünkü <laughs> yanımızda sizler varsınız.
Siz varsınız, cüzdanlarımız bizim asalete bak.
Çünkü bizim çantamız yoktu.
Böyle bir cüzdan olamaz ya.
Öyle mi ya?
Evet, o yüzden.
Yılda.
Oo.
Hadi kahve al kocam.
Hadi gel.
Var var kahve var.
Çay 25 lira, Nescafe 50 lira, Türk kahvesi 80, salep 100 lira.
Ne
Salep 1000 lira.
100 lira, 100 lira.
Ha.
Az bir müsaade et abi.
Buraya sipariş veriyormuşuz.
Oradan mı?
Çay şeker.
Bir daha yap bakayım. Tamam bırak. Tamam bırak bırak, gördüm. Gördüm. Geçmiş olsun.
Allah'ım kabul olsun.
Kaldık mı amına?
Köy yanıyordu.
Mahsur kalan masum köylü. Ah.
Yine başa kaldı iş.
Şu hafta da rahatlık, hayırlı işler.
Heh. Yine başa kaldı. Amına kodumun dağında.
Taşkın abi. Taşkın abi.
Bu taşına göndermeydi.
Ben gelmeyelim, girmeyelim dedim. Dedim ben.
Gelmeyelim dedim ya. Taşkına göndermeydi bu. Ah.
Şu an öyle gibi duruyor. Telefonla çekmeyin. Yürüyerek giderler ya.
Kaldık yine.
Onun da şarjı biter. Kalsın.
Benim arkaya yürüyelim de telefonları yakıyor.
Ben tembihledim zaten. Şifreye gerek yok. Direkt kıracak.
Ah.
Yok öyle olmuyor.
Oh.
Telefonu yok olacak ya hatta Kim yapacak?
Ah. Uğraşacağız.
Yok olacak.
Neyse, olacağı varmış olmuş. Evet arkadaşlar.
Halım mı o benim? O benim tüylü halım mı?
Evet. O benimdir, o benim.
Sen seni ayı sanıp vuruyorlarmış.
Beklerim kanka, bunu ordu.
Ayı gibi ya, ayı sanıp vuruyorlarmış.
Vallahi vururlar.
Bir tane daha araba geliyor.
Vuruyor.
Arabada durum mu var mı lan?
Sandalye falan da var, masa da var orada.
Abicim sen nereye
<laughs> Abi biz arabamız arıza yaptı, çıkamıyoruz.
Şaft takozu kırıldı da hareket ettiremiyorum şu an. Boşa alabilirsem önden çıkmaya çalışacağım.
Biz de kaldık.
Arkadaşlar yolda kaldık ettik.
Gel. Ama keyif dersen.
Kahve. Evet. Keyif değilsen bizde yani.
Ödün verme.
Arabanın çamuruna bak. Parça nerede parça?
Arkaya attım ya.
Parçayı görebilir miyiz?
Göremezsin, aşağı gel.
Aşağı mı kaçtı? <laughs>
Dondurma yiyin.
İşte dört
Aa.
Ha.
çekerin gözünü seveyim.
Yiyeceksen şu temiz yerden al.
İkisi olmazsa ikisi var.
Ben yiyorum da temiz yerden al.
Dört çekerin diyorum, gözünü seveyim. İkisi olmazsa ikisi var.
Ya tabii canım dört çekerin.
Şapulcu ya. Sen neye söz veremiyordun tam olarak?
Ben de gözünü seveyim.
Çarşıya ineceğimiz var.
Neden?
O da gidelim.
<laughs> O da her şey olabilir.
Nereye gidelim diyor?
Ne?
<laughs> Olabilir kanka.
Araba kalabilirmiş.
Bu gece burada kalsak olmaz mı ya?
Yok.
Niye?
Yarın bu iş başı.
Sıkıntı yok ya, mahsur kaldı. Çam başına giden avlanmaya giden avlandı deriz ya, ne olacak? He?
Yoldaş ararız.
Avlayamam. <laughs> Avlanamam.
<laughs>
<laughs> Avlanamam, avlayamam.
Sen neler düşünüyorsun aşkım?
Takdir ilahi.
<laughs> Takdir ilahi yani diyebilecek bir şeyim yok.
Ah.
Cevapsız. Yaşanacakmış, yaşandı.
Evet.
Bugün de orada kalmaz.
Yaşandı ve bitti saygısızca.
Biz orada kalsaydık bak neler yaşanıyordu.
Sıkıntı yok kanka. İlkel yaşamlara devam.
Biz orada kocamanla tanışmıştık. Orada mekan var biz.
Ateş yakar bir şeyler yapardık yani.
He.
Ne yapıyorduk?
Biz daha angut değiliz ya. Erkek var burada.
<laughs>
Erkek ya.
<laughs> Erkek var ya. <laughs> Allah Allah.
Çapulcu. Oradan sallanan kablo ne ya Özgür?